Merhaba kankmsularım. Zıbı zıbı leyte, zıbı leyte, zıbı zıbı dık tık, zıbı dık çık. Ruh çiçeği Kindred var. Ruh çiçeği Teemo var. Çok tatlış değil mi? Pembiş pembiş kurdu yüzüyor havada.
Yordle'lar asla yalnız değil. Yerdeki taşlar, akan nehirler hepsi bizim arkadaşımız.
Karşımda on beş Temmuz tankı Jayce var. beş Temmuz tankı Jayce. Evet. Bu arada geçen bizim takımda yine bunlarla oynamıştık.
Yine baş başayız.
Yine böyle dakika birde iki kill alıp oyunu aldı götürdülerdi.
Yabancılar henüz tanışmadığın arkadaşlardır. Biraz yardıma ihtiyacın var sanki.
Ha, kazandı mıydık hatırlamıyorum. Kazandı mıydık, kaybetti miydik? İnan hatırlamıyorum. Lan gene misklik, gene misklik. Abicim bu miskliğe ben nasıl bir çare bulacağım ya? Yok mu bunun bir ilacı, bir şeyi? Ne yapsak misklik ya. Hayretler olsun. Jayce de anti bir hero aslında ama sıkıntı yok ya, oynarız. Gözüm çok kaşınıyor ya. Çok kaşınıyor, inanılmaz kaşınıyor.
Hop, iki, üç, dört.
Bu arada ne habersiniz kankam sularım? Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir diye ümit ediyorum. Hem sevdiklerinizin hem sizin. Çünkü öyle olmalarını canı gönülden isterim.
Hop.
Sizin de öyle olmanızı canı gönülden isterim. İşte böyle bir gıcıklığı var bunun. Atlıyor, zıplıyor, hopluyor, bir şeyler bir şeyler yapıyor. Kendi kendine.
Cesur ol.
Alamadın mı reis?
Hadi bakalım. Ruhu asla ölmez.
Ya şu gözüme nalet olmasın ya. Köyü gittim arabaya attım. Resmen adama al kardeş beni öldür dedim ya. Resmen adama dedim ki al kardeşim dedim ya.
Battle izcisi bisküvilerinden satmayı düşünür müsün?
Al dedim ya, öldür beni dedim.
Yüzden fazla çeşidi var.
Hayretler olsun ya. Köyü gittik arabaya attık. Araba da bizde kalmadı herhalde. Araba bende kalsa gene içim yanmayacaktı.
Tüm yollar Dendro şehrine çıkar.
Yine içim yanmaya çekti ama içim de yandı. <laughs> Yani içim de yandı. Bak gene ona vurduğuna ya.
Dikkatle izle.
Allah Allah, bu benim gözüme ne oluyor ya?
Tam yerine.
Oh shit.
Bela varsa ben de oradayım.
Q'yu tutturdum bu sefer.
Eğlenceliydi.
Bu sefer Q'yu tutturduk.
Çabuk.
Ah, sıçrayı bıraktı.
Bir el kitabına bakayım.
<laughs>
Yo, yoruldu.
Nerede lan benim telliğim, ayağımdan düştü heyecandan. Bir saniye telliğimi. Very nice, very good.
Sessiz olayım.
Very nice, very good. Bir tane pembik.
Beni
Totem alırsak çok güzel başladık. İnşallah devamı gelir. İnşallah saçmalamayız daha fazla. Çünkü güvenemiyorum. Saçmalayabilirim yani. İşte Mustang'ıymış reis. Hadi bakayım.
buradasın.
Zararlısın. Oy!
Mantar çizme zamanı.
Allah. Son anda.
Mantarlara bayılıyorum.
Şuna bakar mısın ya? Herif bir tane dönüyor. Oradan geliyor. Geliyor buradan dönüyor. Şuradan şey yapıyor. Kesiyor. Ey kalbim.
Keşfe çıkıyorum.
Hı hı hı. Bence very nice. Gel gel.
Hop. Öl. Ölür müsün artık? Aa, öldü diyorum ölmüyor. Kardeş ben sen öldün diye kendimi parçalıyorum. Zetto yok değil mi hiçbir yerlerde? Şu gülü ben hohlayayım da görsün.
Tam on ikiden.
Geliyor Baboli.
Nerede ya? Ah.
Baboli geliyor.
Sana özel bir mantar hazırladım.
Gelme Zetto.
Ah, hemen döneceğim. Acil durum şekerlemelerimi unutmuşum.
Gelme Zetto gelme.
Bu alışverişle bilinçli tüketici rozetimi kazanmış olacağım.
Doğal olarak zarardasın. Mikrofonumu da yaptım. Mis gibi. Dört kilimizi de aldık. Çiçek gibi. Bu Teemo daha ne isteyebilir ki? Aferin oğlum kes.
Bendel izcileri hep hazırlıklıdır.
Zarardasın. O neydi kız?
Hadi.
Ay. Ay. Sın. Vallahi giderim gelirim giderim gelirim basaya ne olacak ki? bin yüz gold.
Sürpriz.
Bu sefer öldük gibi. Gülü hohladı ya.
Suratına bir şey mi bulaştı?
Dehre de ölmez gibi. Oradaki şeyi almasaydı, mantarı kesmeseydi öldüydü de.
Piu!
Şeyim olsa gene öldüydü de. Sen söyle. Erik merik kerik. Bir şey var mı? Burada var. Very nice. Canım ne durumda? E canım az ama.
İyi bir yürüyüş gibisi yok.
Uh-oh. Topuk.
Gizli gizli.
Bunu da buraya bırakayım.
Utanmadan geldiğine bak ya.
Bir yaşa.
Farmdan da olduk. Ha vursan. Lan Teto. Bak gene kime vurduğum belli değil ya.
Vandal izcileri her zaman en iyi olmak ister.
Var mı ultin? Nice. Çok güzelsin Yone.
Takım çalışması yine galip geliyor.
Çok tatlısın. Bitti. Bir de plate sökersek tadından yenmez.
Merhaba ağaçlar, merhaba kaya, merhaba kuşlar.
Tadından yenmez. Öldün mü doğal olarak ziyandasın. Ah. Oldu.
Ederim.
Ejderhayı da kaptırmışık. Oğlum bu nasıl bir slow? Ah. Götünden vururlar. Pıt diye pıt diye. Çıt diye pıt diye.
Hiç beklemiyordun değil mi? Tam on ikiden.
Ay. Doğal olarak zarardasın. Dün hasını gördün. İşte ben kendimi Zed'e yem yapabilirim şu an. Uh-oh.
Eyvah!
Ah Zetto ah. Çak Zetto. on beş F F. Azıcık bota git. Ruh şişa. İkimiz de ruh şişayız. Sen bota git hadi. Ben middeyim.
Şunu asla hafife alma.
Bitti ulan tarayıcın. Daha neye vuruyorsun ya? Bitti lan bitti.
Aman kafalar. Bastığın yere dikkat.
Doğal olarak neredesin? O üçlü üç şeyi alayım da yediğim hasar önemli değil. Ben üçlümü alayım. Hı hı. Ağrıdı dişim ananı avradından. Aklım çıktı.
Mayı çok seviyorum. Hiçbir şey göremeyecekler.
Terim.
Malıyım. Bandle izcileri herkesin dostudur.
Ne üstüme sıçramış attılar herif. Bilet alır süte bak da. Şimdi kestiniz zaten.
İzci günlüğüne not. Mantarlardan biri sorun çıkardı.
Nice. Ha, bu kadar kolay.
Tekrar sahaya dönüyorum.
Bu kadar kolay. Şu ejderhayı almayalım mı? Çünkü gidecek. Ben vuramadım değil mi kuleye?
Kolay hedef.
Benim Zhonya da kasmam lazım da. Da da da.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Totemle ora totemle öbür taraf bilmem ne. Buradan bir gül hohlayalım. Altıya bir ha. Şu da bir kili bizden altı. Reisi Cumhur.
Su içmeyi Unutma.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi bak. Ah, doğanın sesleri.
Ee, gelin artık ya. Kurbaneler ya.
Beni özlediniz mi? Aman patlamasın.
Seriye bağladı.
Ki yokmuş orada. Vaktiyle. Bir tot emcik.
Son iki, sessiz, üç, dört, sessiz.
Ejderi tutayım derken. Çek.
Hihi.
Nasıl? Kalbim. Yok, kuleye vuracak gari vurmuyoruz. Kuleye hiç şeyimiz yok. Yerle hasbihal ederken.
Dikkat çekme. Çabuk.
Durdurulamıyor.
Sana özel bir mantar hazırladım.
İki de iki.
Güzel. Çılgın atıyor bu sefer de. Der. Bombalar.
Koşmalıyım.
Der. Bombalar. O da ha, kesmiş ya la. Kesmiş ya la.
Ah, bugün güzel geçecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hissedebiliyorum.
Almayalım mı? Alırdık. Hem de çok rahat alırdık.
Düşünce olarak yanlış bir yerdeyim acaba?
Çabuk!
Sen hadi bir çiçeği de hohlayalım.
yüz elli dört numaralı kural. Bilinmeyenden asla korkma.
Kendini aştı.
Güzel.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Emniyet mantarına bastılar.
Destan yazdı.
Nice. İyi yönü bize. Oo. Emniyet mantarı bana güzel kill getirdi.
Yardım edebildiysem ne mutlu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ettik Teto kardeş, daha ne edeceğiz?
Suratına bir şey mi bulaştı?
Adamlar perişan oldu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Perişan ettik.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Totem mi olur? Adana alayım.
Bunu da buraya bırakayım.
Teto. Böyle mantar mı olur, totem mi olur diyorum. Adamlar neye uğradıklarını şaşırdılar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ay kafam. Kafam yanıyor. Aşk dediğin zaman alevi. Oo, boka bastınız. Boka. Ay yetişemedim. Ya, güzel asist yazdı önce.
Aman vermiyor.
Yapacak asist yazdı bize. Bunu da alalım. üç bin sekiz yüz oldu mu olmuş ya? Bot nereye gidiyor reis? Aslanım benim be. Aşk yok, teslim olmak yok. Sonra sonra aşk yok.
Bazen geri adım atmak da gerekir.
Yok. dört K. Bir bot. Bir item. Bir item daha. Ya evet, işime çok yarayacak. Ama ama ağır yara dalmam lazım. Bilmiyorum.
Letto foka basıyor gibisin reis be.
Hop. Bastığın yere dikkat.
Değdi mi reis? Değdi mi sen söyle. Değdiyse eyvallah diyeceğim.
Seriye bağladı. Durdurulamıyor.
Dünyada görecek yerler bitmiyor.
Ezip geçiyor. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Gider yardırıyor valla. Zhonya'ya da gerek kalmadı. Hiçbir şeye de gerek kalmadı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu build güzel oluyor.
Cesur ol.
Aslında şu Lich puandan sonra direkt Rabadon kasabilsem daha bile tatlış bir build olur aslında ama o biraz hem zahmetli bir yandan hem de şöyle bir durum var.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Mana sıkıntısı yaşarım yani. Gibi geliyor bana.
Açık havaya bayılıyorum. Hui!
Bana gibi geliyor. O reis. Geliyor reis.
Aman vermiyor.
Nereye gittin lan? Geldi gitti abi.
Kendini aştı.
Yabancılar henüz tanışmadığın arkadaşlardır.
İkide iki.
Bana bittiği için ben pek şey oralı olmuyorum.
Üçte üç. Buraya kadar.
Hop, iki, üç, dört.
Up, two, three, four. Bin kaçtı?
Merhaba dükkancı. Ne var ne yok?
üç yüz. Ben de buraya yapayım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aman patlamasın.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Biraz yavaşlamaları gerek.
Bir rakibi katlettin.
Ay.
Bir rakip katledildi. Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Lezia ile kazandık. Yine de Türbanlı Z. Hasar da vuramamışım la. Aldık mı aldık.